Adam yüksek bir binanın tepesinde uydu antenini tamir ederken bir anda ayağı kayar ve boşluğa düşer. Herkes dehşetle olup biteni izler ama kimse bir şey yapamaz. Tam adam yere çakılacağı sırada kalabalığın arasından kocaman kırmızı bir köpek fırlar, hızla zıplayıp havada adamı yakalar ve kurtarır. Bu sahneye tanık olan insanlar alkışlamaya başlar. Herkes bu dev köpeği hemen sever. Ama bir köpek nasıl bu kadar büyüyebilir ki? Birkaç gün önce bu köpek minicik bir yavru olarak dünyaya gelir. Kardeşleriyle saklambaç oynarken dışarıda hayvan kurtarma merkezinden gelen insanlar ellerindeki kafeslerle tüm ailesini yakalar, arabaya yükler. Ama bir tanesi gözlerinden kaçar, saklanan küçük yavru. Durumu gören minik köpek panikle kapıya koşar ama geç kalır. Küçük köpek çaresizce ağlar. Aradan birkaç gün geçer. O küçük yavru bir şekilde oradan kaçmayı başarır. Ama dışarı çıktığında şehirde onu zorlu bir hayat bekler. Sokaklarda aç, yalnız ve korkak dolaşırken bir parka ulaşır. Uzakta güvercinlerin yemek yediğini görür ve onları taklit etmeye çalışır. Yerden bir bisküvi alır ama gücü yetmez, bir güvercin gagasıyla bisküviyi kapar. Minik yavru öfkeden havlar ama kimse umursamaz. Tam o sırada yaşlı bir adam onu fark eder. Zavallı yavruyu alıp kendi barınağına götürür. Orada başka garip hayvanlar da vardır. Bir gün barınağa küçük bir kız gelir ve bir hayvan sahiplenmek ister. O anda gözü kırmızı tüylü bu minik köpeğe takılır. Dayısı izin vermez ama küçük kız gizlice köpeği çantasına koyup eve götürür. Oysa kız, köpeğin gizemli bir gücü olduğunu bilmez. Birlikte uzun süre oynadıktan sonra uykuya dalarlar. Ertesi sabah, kız gözlerini açtığında gördüğü manzarayla dona kalır. Küçük köpek bir fil kadar büyümüştür. Gözlerine inanamaz, kendini çimdikler ama her şey gerçektir. Tepki veremeden yaramaz köpek ağzına bir yastık alır. Onunla oynamak ister ama dev dişleriyle yastığı parçalara ayırır. Kuyruğunu sallaması bile evin altını üstüne getirir. Susadığında tuvalete koşup oradan kana kana su içer. Gürültüyü duyan dayı içeri girer. Özür dilerim, dayılar karıştı. Gürültüyü duyan dayı içeri girer ve dev köpekle burun buruna gelir. Korkudan geri çekilir ama köpek neşeyle üstüne atlayıp yüzünü yalar. Kız ve dayısı bu olağanüstü duruma çare bulmak için onu veterinere götürmeye karar verir. Ardından köpeği kamyona yükleyip yola çıkarlar.
Sakın yapma.
Yakalamak yok, yakalamak yok.